Merhaba, ben Betül. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bu karantina günlerinde çocuklarımızı sevindirmek adına bugün bir pasta hazırladım. Sunumu çok güzel ve yapılışı da çok basit, pişmeyen bir yaş pasta. Benim çocuklarım çok severek tükettiler. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen tarife başlıyorum. Karıştırma kabıma 1 su bardağı şekeri ve kakaoyu ilave ediyorum. Ardından şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra sütümü ilave ediyorum ve içerisine eritmiş olduğum tereyağını ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağız. Bu arada malzeme listesini her videomda olduğu gibi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Karışımımız pürüzsüz bir kıvama ulaştıktan sonra içerisine petibör bisküvileri 3-4 parça olacak şekilde kırıyoruz. Burada lütfen çok fazla kırmamaya ve küçük parçalar olmamasına dikkat edelim. Büyük büyük olması bizim için daha iyi olacaktır. Bütün bisküvileri kırdıktan sonra bir tahta kaşık yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Burada lütfen karıştırırken bisküvileri ezmemeye dikkat edelim. Bisküvi parçalarının büyük büyük kalması bizim için çok önemli. Homojen bir karışım elde etmeye de dikkat edelim. O yüzden lütfen iyice karıştıralım. Ben pastamız için kelepçeli bir kalıp kullandım. Bunun için kalıbımın zeminini streç filmle kapladım. Kelepçeli kalıp kullanmak şart değil. Elinizde yoksa bir tencerenin zeminini de streç filmle kaplayarak onu kalıp olarak kullanabilirsiniz.
Anne.
Hazırlamış olduğum karışımın hepsini kalıbıma aktarıyorum. Tatlımızın üzerine bir kaşık ya da spatula yardımıyla her yeri eşit olacak şekilde, yani üzeri dümdüz olacak şekilde düzeltelim. Bunu yaparken çok bastırmamaya dikkat edelim. Bisküviler ezilmesin. Hazırlamış olduğumuz pastanın üzerini bir streç film yardımıyla her yerini kapatacak şekilde kaplıyoruz. Ardından buzdolabında 2-3 saat dinlendirebilirsiniz. Ben biraz acelem olduğu için derin dondurucuda yaklaşık 50 dakika dinlendirdim.
Pastamız soğurken o sırada kremasını hazırladım. 2 paket krem şanti kullandım. Ben çikolatayla muz aromasını çok yakıştırdığım için muzlu krem şanti kullandım. Ama tercih sizin, sade krem şanti ya da arzu ettiğiniz başka bir çeşidi de kullanabilirsiniz. Krem şantiyi iyice çırparak hazırladım. Sadece krem şanti tadı bana çok hoş gelmiyor. O nedenle krem şantimiz hazır olduktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı labne peynir katıp tekrar çırpıyorum ve bu şekilde hazırlamış oluyorum kremayı. Kremamızı hazırladıktan sonra üzerine bir streç film yardımıyla kapatarak dondurucuya kaldırdım ve bir süre soğumasını bekliyorum. Tatlımız ve kremamız yeterince soğuduktan sonra dondurucudan çıkardım. Ardından tatlıyı kalıptan çıkartıyorum ve başka bir tabağa ters çevireceğim. Pastamızın üzerine kremamızdan alıyoruz. Hem üst tarafına hem de kenarlarına dikkatli bir şekilde sürüyoruz. Bir spatula yardımıyla üst tarafını güzel bir şekilde düzeltiyoruz. Pastamızın yan taraflarına krema sürerken kullanmış olduğumuz tabak biraz kirlenebiliyor. Ben o kenarlarda kalan kremaları bir peçete yardımıyla temizledim. Şimdi de sıra pastamızı süslemede. Ben bir krema pompası kullandım ama eğer elinizde yoksa aynı işlemi bir buzdolabı poşetinin köşesini keserek de gerçekleştirebilirsiniz. Ben dondurucuda böğürtlen olduğu için süsleme işleminde böğürtlen ve muz kullandım. Süsleme tamamen size kalmış. Ne arzu ediyorsanız istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
Evde kaldığımız şu günlerde çocuklarımızı sevindirmek adına hem bizi yormadan hem de onları mutlu ederek bu pastaları hazırlayabiliriz. Benim iki oğlum da çok severek yediler. Hatta ben süsleme işlemini yaparken çocuklar kremadan böyle ufak ufak tatmaya başladılar bile. Umarım tarifimi sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni yüklediğim tariflerden haberdar olmak için zil işaretine tıklamayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.